Kıymetli kardeşlerim, Cuma günü imam hutbe verirken yaptığımız en büyük hatalardan biri konuşuyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu hususta kitaplarımız bize yapılmaması gereken şeyler hususunda şöyle buyurmuştur. Kur'an okunduğu zaman da onu dinleyin ve susun ki size merhamet edilsin. İmam Malik'in Muvatta isimli eserinde hadis-i şerif olarak gelen Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir ki aleyhissalatü vesselamın şöyle buyurduğunu işitmiştir. İmam Cuma günü hutbe iraat ederken arkadaşına sus dersen sen de onun gibi boş iş yapmış olursun denir kıymetli kardeşlerim. İmam Cuma günü minbere çıktığında konuşmak ve namaz kılmanın mekruh olduğu rivayet edilmiştir. Yani kıymetli kardeşlerim, imam hutbeye çıktığı anda namaz kılınmaz, konuşulmaz. Hatta ettiği duaya kalben amin denir ama dille amin denmez. 4 rekatlık namazın ilk 2 rekatı hutbe sayılıyor kıymetli kardeşlerim. O yüzden sanki namazdaymışız gibi durmamız gerekiyor. Allah'ım en iyi şekilde yapanlardan eylesin.